Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Çimen'in dönüşüne sevinenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Çünkü yeni bölüm birbiriyle iç içe geçen üç büyük eksen üzerinden akacak. Doğa Fatih hattında kırılgan barış, Ömer'in vicdan ile gerçeklik arasında sıkıştığı sancılı yolculuk ve Asil'in satranç tahtasına tek tek sürdüğü taşların tüm aileleri, özellikle de Işıl'ı köşeye sıkıştırdığı tehlikeli gerilim hattı. Bu üç eksen bütün bölümü taşıyacak. Her sahnede karar ve sonuç arasındaki mesafe daralırken karakterlerin maskeleri tek tek düşecek. Önce Doğa ve Fatih. Fatih'in Doğa'ya yaptığı araba sürprizi ilk başta kalpleri yumuşatan bir jest gibi duruyor olabilir. Fakat izleyici olarak hatırlatmak şart. Doğa bölümlerdir her fırsatta boşanmak istediğini söyleyen, güven eşiği kırılmış bir karakter. Üstelik son bölümde yaşanan yemek sahnesinde ailenin Asil tarafından karşılarına çıkarılması Doğa'nın zihninde kapanmaya yüz tutmuş yaraları yeniden kanattı. Bu tablo sonrası Doğa'nın yalnızca bir arabaya bakıp yelkenleri indirmesi ve barıştık diyebilmesi duygusal gerçeklik testinden pek geçmiyor. Burada bence Doğa'nın dışarıya yansıttığı dik, net, kararlı personası ile iç dünyasında gezinen kırılgan, yalnız ve kararsız sesler arasındaki makas iyice açılıyor. Eş zamanlı olarak toplumsal gözün baskısı, mutlu aile fotoğrafına dönüş arzusu ve geçmişte kaçırılmış ihtimallerin pişmanlığı Doğa'yı bir tür akıntıya kapılmışlık hissine sürüklüyor. Kamera bize barışan bir çift gösterse de alt metinde Doğa'nın kendisini adım adım kendi sonuna götürecek bir duygusal koridora soktuğunu göreceğiz. Bu koridorun en tehlikeli tarafı Doğa'nın iç benliği ile dış benliği arasındaki yarığı kapatmak yerine o yarığı kozmetik hamlelerle gizlemeye çalışması. Bir araba, bir sürpriz, bir özür. Bunlar anlık serinlik verir ama ateşi düşürmez. İzleyici perspektifinden bakınca bu barış tutmaz cümlesi kendini dayatıyor. Çünkü güven onarımı jestle değil, hesaplaşma ve yüzleşmeyle mümkün. Doğa yüzleşmeden kaçtıkça ilerleyen sahnelerde travmayı kendi içine doğru kıvırması ihtimali artıyor. Senaryonun karanlık eşiği de burada. Doğa'nın bir kendi kendini tüketme patikasına sapması, yani hayattan ve kendisinden umudu kesmeye yaklaşması, dizinin tonu ve izleyici hassasiyetleri gereği bu patikanın ucunun ölümcül bir sona varmasını arzulayamayız. Fakat karakterin umutsuzluğa sürüklenmesi ve kendine zarar verme eğiliminin kapısını aralaması maalesef olası. Bu tür bir sapığa girersek hikaye bambaşka bir psikolojik dram düzlemine evrilebilir. Yine de yapımın izleyici geri bildirimlerini ciddiye aldığı, ayrıl barış döngüsüne tekrar düşmek istemeyeceğini biliyoruz. Bu nedenle kısa vadede vitrinde barış görüntüsü korunulabilir. Ama zeminde Doğa'nın iç yarığı büyümeye devam edecek.
Gelelim Ömer cephesine. Ömer artık sırrın ağırlığını taşıyamıyor. Vicdanıyla, babalık duygusuyla ve sevdiği kadınla aynı anda hesaplaşıyor. Yeni bölümde Ömer, gerçekleri söylemeliyim eşik sahnesine gelecek ve ağzından dökülen itiraf cümleleri Kıvılcım'ın dünyasını alt üst edecek. Kıvılcım ilk şokta neye uğradığını şaşıracak. Ancak ilişkilerini ve ortak hayat hayallerini tamamen yıkmamak için Ömer'e beni bırakma diyecek. Hatta bunu şimdilik sakla minvalinde bir çizgide durabilecek. Tam da burada Ömer'in trajik ikilemi başlıyor. Yeni doğan bebeğinin babası olarak sevdiği kadının yanında durmak için sessiz kalıp belki de masum birinin özgürlüğünü riske atmak mı, yoksa gerçeklerden emin değilken kendini suçlu ilan edip hem bebeği hem Kıvılcım'ı kendinden mahrum bırakmak mı? Bu iki yolun da ağır bir bedeli var. Dramatik yapı gereği bölüm boyunca ibre bir sağa bir sola salınacak. Ömer'i tuzaklı doğrular ve inandırılmış yalanlar arasında süründüren ara bilgiler ortaya saçılacak. Benim önceki analizlerimde işaret ettiğim senaryo olasılığı güncelliğini koruyor. Ömer'in bu kazanın asıl faili olmadığı, Yeşim'in ölümünün ardında bizzat Furkan'ın bulunduğu, Nilgün ve Hakan'ın ise oğullarını kurtarmak adına olay örgüsünü ustaca manipüle ederek Ömer'i suçlu olduğuna inandırmaya çalıştığı bir kurgu. Bu kurgu dizi ekonomisi açısından da makul. Ömer'in gerçekten suçlu olduğu bir çizgi karakteri köşeye öylesine sıkıştırır ki geri dönüş alanı daralır ve romantik eksenlerle aile dramı arasındaki denge bozulur. Oysa masumken suçluya inandırılmak hem seyircinin adalet duygusunu diri tutar hem de Ömer'in özgürlüğünden bir süre mahrum kalması ihtimali üzerinden güçlü bir gerilim üretir. Mahkeme koridorları, delil savaşları, tanık gölgelemeleri, karakterlerin birbirine güvensiz bakışları. Bunların her biri izlenirliği yükseltir. Nitekim yeni bölümde kazaya dair beklenmedik yeni kırıntıların sahneye atıldığını ve Ömer'in adım adım tuzağın merkezine doğru çekildiğini göreceğiz. Asil faktörü bu tabloda bir katalizatör. Asil'in en büyük gücü bilgi. Herkesin geçmişinden, zayıf noktasından, saklı dosyalarından haberi var. Yeni bölümde Asil, Ömer'i doğrudan deşifre eden kişi olmayabilir. Fakat ona karşı kuracağı mesafeli, imalı ve soğukkanlı tavır Ömer'in içindeki şüphe motorunu hızlandıracak. Asil'in asıl odağı ise Işıl. Tehdit notları, gölgede bırakılmış ipuçları, seni izliyorum hissiyatını diri tutan küçük hamleler. Asil'in Işıl'la kedi fare gibi oynarken temposu artan bir psikolojik gerilim kuruyor. Işıl tarafında ise durum farklı. O içgüdüsel olarak saldırı altındaki kişinin klasik refleksini sergiliyor. Önce en yakındaki ihtimale abanıyor. Mustafa'nın eve dönüşü ve Işıl'ın müştemilatı oda olarak ona uygun görmesi aile içi tansiyonunu yükseltirken Işıl'ın şüphe oklarını Mustafa'ya çevirmesi kaçınılmaz olacak. Fakat burada Işıl büyük bir yanılgıya doğru yürüyor. Şüphe en görünene takılı kalınca perde arkasındaki akıl oyunları daha da ustalaşır. Çok geçmeden Leon'un da Işıl'ı yalnız bırakmasıyla Işıl gerçek anlamda savunmasızlaşacak. Ardından gecikmiş ama sert bir yüzleşme dalgasıyla Işıl'ın işlediği tüm suçlar Ünal ailesinin önüne serilecek.
Tüm bu gerilim hatlarının ardından bir nefes kapısı açılıyor. Çimen'in dönüşü. İkinci sezon sonunda veda eden Çimen, dördüncü sezonla birlikte hikayeye yeniden dahil oluyor. Nasıl biri olarak dönecek en merak edilen soru. Zaman, Çimen'in hem dilini hem bakışını değiştirmiş olabilir. Aile fertleriyle ilişkilerinde mesafeli mi yoksa sarılma mı ağır basacak? Çimen'in dönüşü özellikle Kıvılcım'la Ömer zor bir süreçten geçerken onlar için adeta bir yara bandı olacak ve Çimen bu süreçte annesinin en büyük destekçisi olacak. Nursema Firaz cephesinde ise saatli bomba tıkır diyor. Firaz geçmişin yükünden sıyrılıp Nursema'ya sığınmak istiyor. Sadakat, yeni bir başlangıç ve hata defterini kapatma arzusunu dillendiriyor. Fakat geçmiş, kapıyı kapattığınızda pencereden girecek kadar inatçıdır. Demet ayrılığı kabullenmeyip intikam kulvarını seçtiğinde yalnızca Firaz'ı değil Nursema'yı da hedef alan bir zincirleme reaksiyon başlatır. Bu zincirin halkaları zehirli. Yanlış anlaşılmalar, zamanlaması kusursuz görünen tesadüfler, yarım görüntüler. En kritik soru şu: Nursema'nın aldatıldığını öğrenme anı ne zaman gelecek? Eğer bu an gecikirse ve Nursema hamile kalırsa senaryonun duygusal viskozitesi değişir. O andan sonra ayrılık kolay bir seçenek olmaktan çıkar. Karar yalnız iki yetişkini değil, doğacak bir hayatı da ilgilendiren etik bir düğüme dönüşür. Bu da dizinin dramatik enerjisini uzun süre besleyebilecek yüksek empati potansiyelli bir eksen yaratır.